Heh. Nerede o? Ya, ya. Ah. Ah. Alo, kimsin?
Alo dede, benim ben Ahmet, Ahmet.
Hangi Ahmet?
Ya Allah aşkına dede ya. Kaç tane Ahmet var? Vasfi'nin oğlu Ahmet, torunun Ahmet işte.
Ha, hayırsız Vasfi'nin hayırsız oğlu Ahmet'i. Ben senin babanı da sevmezdim zaten.
Ya dede, ayıp oluyor ama rahmetli babamı niye karıştırıyorsun bu işe ya? Hem ben seni fırsat buldukça ararım yani.
Hadi lan oradan pezevenk seni. Fırsat buldukça ararmış. Üç ay mı oldu, beş ay mı oldu? Külahımı anlat.
Ya ama dede ben bu aralar çok meşguldüm.
Ah, meşgulmüş, hayırsız işte. Başbakan mı olduğunda haberimiz yok.
Dede bak, bu sefer vallahi aşırı derecede hayırlı bir iş için arıyorum. Ama şu anda konuşamayacağım. Ee, yanına geliyorum. Sen evdesin değil mi dede?
Evdeyim, evde nerede olacağım ha? Hayırsız işte. Ne olacak hayırsız? Allah! Ah! Abdest de bozuldu. Oo, abdest tazeleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ya Resulallah ya. Cenabet pezevenk suda kesildi.
Bu mu yani planın? Beni düğün günü kaçırıp dedenin köydeki evine götürmek mi?
Ya Gül, Allah aşkına başlama sen de şimdi ya. Bir planım yok henüz. Biraz zaman kazanıp salim kafayla düşünmeye gidiyoruz. Planı ondan sonra yapacağım.
Ahmet bak sen gerçekten çok iyi birisin. Sağ salim geri dönelim, sen de bu sevdadan vazgeç. Hem bak ben artık evlendim bak.
Oha! Evlendiğin gibi boşanırsın. Ya kızım ben sensiz yaşayamam, ben sensiz yapamam, ölürüm, anlamıyor musun ya? Tamam ben de böyle olsun istemezdim ama bana başka çare bırakmadın. Seni deli gibi köpek gibi sevdiğimi bilmene rağmen gittin beni terk ettin. Sonra da bir tane lavukla evlendin. Halbuki ne kadar mutluyduk.
Doğru düzgün bir işin bile yok. Beş parasızsın. Orada burada yatıp duruyorsun. Tamam bir süre çok mutluyduk. Doğru. Ama gerçekler böyle değil. Biz bu şekilde bir yuva kuramayız. Ya sadece sevmek yetmiyor.
Dokunma!
Efendim? Bu taraftan.
Hoş geldin sen bacım.
Hoş bulduk Nergis. Ama inan canım çok sıkkın.
Sen hiç merak etmeyesen bacım. Halledeceğiz. Bizim arkamızda kapın gibi atamız var.
Evet ama bu işi atamız bilmeden çözmeliyiz. Biliyorsun. Seviyorum bu şerefsizi. Atamız bilse hemen öldürür onu.
Doğru değilsen kesin vurur.
İşte o yüzden atamız bilmeden çözmeliyiz. Önce bulalım da bu şerefsizi. Peki. Bulabilecek miyiz?
Elbette sen hiç merak etmeyesin. Araca geçelim konuşalım.
Nasıl bulacağız bu eşeği? Plan ne plan plan?
Kullandıkları araç kiralık bir araç zaten. Arabada G P S bağlantısı var. Nereye gittiklerini görebilerek. Dur göstereyim. Onu buradan takip ederek. Bulduğumuz yerde de... Ne niye?
Ne niye?
İşte ben de onu soruşuram. Ne niye?
Önce sağ salim bulalım da şu şerefsizi. Sonra icabına bakarız.
Gül. İşte Gül. Gül!
Ne var be? Ne?
Ya sana bir şey soracağım. Düğünde sana hiçbir şey taktı mı moruklar?
Ne diyorsun lan sen?
Ya <laughs> taktı mı derken yanlış anladın. Yani şey taktım, bozuklu, para, altın, gümüş, çatal bıçaklık, sikke. Bir şey taktılar mı yani?
Senin paran yok değil mi yine?
Var. <laughs> Böyle bir soruyu bana sorduğuna inanamıyorum ya. Bok gibi para var kızım bende. Ama bütün servetimi yanımda taşıyacak halim yok herhalde. Acil durumlar için soruyorum kızım.
Ya ben bundan daha acil bir durum gerçekten düşünemiyorum.
Ya vallahi ya. Kızım üstünde varsa biraz versene. Biraz ver. Borç ver. Borç, borç. Vallahi ödeyeceğim. Benim sözüm senettir kızım. Vallahi öderim. Biraz at bir şey ya.
Sen bir bana baksana be. Benim bankaya benzer bir halim mi var? Ya hem kız kaçırıyorsun hem cebinde beş kuruş para yok. Ya ben işte bundan bahsediyordum sana ya.
Tamam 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 tamam. tamam. Ben hallederim. Ahmet halleder. Nasıl halledeceksem anasını satayım. Aha! Kızım kul sıkışmazsa Hızır yetişmez. Bak zarflara. Gördün mü? Düğün zarfı. Kesin dolar vardır bunların içinde.
Şakir'im. Söyle kurban olurum.
Nasılsın? Başladın mı işe?
Ha, bismillah. Bugün başladım.
İyi iyi, hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Her şey yolunda mı?
Lan en külüstür arabayı vermişsiniz bana. Kazasız belasız ilk cenazeyi almaya gidiyorum inşallah.
Ne biçim konuşuyorsun lan? Ne külüstür arabası? O araba taş gibidir be. On yıl çalıştım ben arabayla. Ne beni ne cenazemi bir kere olsun yarı yolda bırakmadı. İyi, bana bak. Adam gibi giyinseydin ha. Yoksa şikayet ediyorlar, ben sana söyleyeyim oğlum.
Lan oğlum yok, jilet gibiyim. Takım elbise aldım.
İyi, aferin aferin. Bana bak, hep acılı, üzüntülü insanlarla karşılaşacaksın lan. Sen biraz asabisindir, biraz sakin ol, tamam mı? Kendine dikkat et.
Lan Şakir. Yüzündeki nuru şimdi anladım lan.
Oğlum ben de bugün ilk nikahımı kıyacağım lan. Hayırlısıyla. Hadi Allah utandırmasın, kolay gelsin. Gö- Belediyeye geldiğinde görüşürüz, tamam. Hadi hoşça kal, hadi.
Eyvallah kardeşim. Allah'a emanet. Selametle kalben.
Bana verdiği yetkiye dayanarak nikahınızı kastediyor.
Selam, nikah memurusunuz değil mi?
Evet Şakir.
Ben de damat Salim.
Memnun oldum. Şunu giyeyim hemen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şey, salon biraz boş gibi de sorun falan yok değil mi?
Hayırdır canım, nereden çıktı? Hiçbir sorun yok yani.
Yok hayır, ben şeyden dedim, nikah yirmi dakika kaldı hani bir sorun falan varsa.
Yok öyle bir sorun olmaz. Geleceklerdir. Gelecek.
Salim, Salim. Neşe gelin odasında kilitledi kendini, çıkaramıyorum.
Nasıl kendini odaya kilitledi?
Ya ağlama krizine de girdi ya, bir baksana şuna.
Ağlama krizi mi? Bir, bir dakika biz geliyoruz. Bir dakika hay Allah, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Feride. Hı. Söyleseydin şu dombilerin de geleceğine daha büyük pasta alırdım. Şuna bak, aynı çocukluğum.
Senin de cimirliğin tutmuş Osman. Küçücük pasta almışsın çocuklara.
Nereden bileyim Feride? Sen çocuklar gelecek dedin. Dedin mi bana Van Gölü canavarı gelecek diye?
Ay sus tamam tamam. Her şeyde bir cevabım var yani. Hadi.
İyi ki doğdun Arda. İyi ki doğdun Arda. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Arda. Aslan oğlum benim.
Aferin benim güzel oğluma.
Şimdi çocuklar, bu pastayı hepiniz için aldım. Paylaşarak yiyin, tamam mı? Paylaşarak.
Sen merak etme Osman amca. Biz en iyi şekilde paylaşırız.
Allah Allah. Feride, bak bu çocuğa göz kulak ol. Hepsini yer bu, hepsini yer.
Osman tamam. Aferin benim güzel oğluma.
Aha. Ahmet. Aslanım benim be. Vallahi unutacaksın sandım, şaşırttın beni, hatırladın demek yeğeninin doğum gününü.
Doğum günü mü? Ne doğum günü ya? Ha, Arda'nın doğum günü. Yeğenimin doğum günü. Mutlu yıllar aslan yeğenim benim. Koçum yeğenim benim. Mutlu yıllar Arda. <laughs> Evet abi tabii tabii. Ben onun için aradım zaten ben abi. Abi başka bir konu daha var. Çok önemli bir konu seninle konuşmak istediğim abi.
Dinliyorum Ahmet, söyle. Çok gürültü var orada ya. Söyle.
Abi e, şimdi e, şöyle ş- abi e, hay ben sizin ağzınıza sıçayım ben sizin ağzınıza sıçayım.
Bana mı dedin lan? Oğlum sen neredesin lan? Çin borsasında mısın? Düğünde misin? Neredesin sen ya?
Yok abi ne düğünü, düğün yok. Ee, inşallah o da olacak ama yok yani. Abi ben kız kaçırdım.
Hay senin ben ağzına.
Efendim abi bana mı dedin abi? Kızdın mı abi?
Yok oğlum sana demedim. Ahmet senin sesin hiç gelmiyor ya. Ahmet, Ahmet kapat telefonu. Evimde kıtlık başlıyor Ahmet. Kapat, arayacağım ben seni. Kapat, kapat.
Abi alo.